Evet arkadaşlar, macera başladı. Şükrü yukarıda tırmanıyor.
Tırmanıyor da.
Evet, yavaş yavaş kristallerimize kavuşmaya başladık.
Yakala yakala. Yakala. Yakala.
Ver bakayım.
Kuvars mı istiyorsun? Al. İçine gidelim içine.
Allah. Oh, tam kesimlik, tam kesimlik.
Ha? Yanar yanar.
Arkadaşlar maceramız başladı. İnşallah bunların güzellerini ve büyüklerini bulacağız. Bugün. Evet, birkaç gün.
Oğlum koleksiyonluk vereyim sana bir tane.
Bakın işte. Bakın, harika. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. İşte yavaş yavaş bölgeyi.
Yakala. Yakala yakala geliyor.
Evet, e, pembe renkli kuvars. Bunlar çok güzel kristaller. Bakın arkadaşlar, canlı canlı.
Güzel bir kuvars. Bak. Geliyor.
Ha, bir dakika dur. Heh.
Al.
Güzel kristaller bunlar. Küçük ama çok berraklar. Bir de kaliteli. Bir de bunlarda biraz pembelik var.
Bak pembelik var, sarılık var. Çok güzel aslında, kesim olur bunlardan da. İşte biraz büyük. Ha, damar iniyor altına doğru. Bak. Genç. Çok genç ya. Sitrin.
Güzel.
Görüyor musun?
Hı hı.
Sitrin bak.
Harika. Hacı burası çok tehlikeli. Benim ayağım var ya, kaydı kayacak ha. Arkadaşlar şu anda Şükrü Kocagül'le yanımızda.
Şuraya bak, şuraya şuraya. Sağ tarafı çek, sağ tarafı bak, yapıya bak.
Bakın şu anda Denizli civarlarındayız. Bugün taş aramaya gidiyoruz. Hatta bugün değil, üç beş gün, altı gün, yedi gün neyse. Bayağıdır yoldayız. Yüzlerce kilometre yol geliyoruz. İnşallah güzel şeyler bulup, yeni şeyler bulup sizlerle paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bizleri takip etmeye devam edin.